Yufka ekmek çok güzel değil mi? Sevdin mi çiğ köfteyi?
Evet, çiğ köfte de güzel.
Çiğ köfteyi sen zaten bebekken severdin, biliyor musun? Maruldan bol bol ısır.
Ben marulu bazen yemem. Bazen yerim, bazen yemem.
Çiğ köfte de güzel oluyor değil mi Marul?
Evet.
Her zaman güzel olmuyor değil mi?
Her zaman güzel olmaz tabii. Her yemek her zaman güzel olmaz.
Ne dedin? Duymadım, bir daha söyle.
Her yemek güzel olmaz. O çok soğuk su ya.
Sıcak su koyayım o zaman sana.
Ilık sudan koy. Suyumu ver.
Geliyorum. Acıdı mı ağzın? Sadece çiğ köftenin acısını seversin değil mi sen? Hı? Başka yemeğin acısını sevmezsin değil mi?
Bunun acısını severim.
Hı.
Arabaya bir şey söyleyeceğim. Doydun mu araba?
Araba doymadı herhalde ya.
Ne? Ne dedi?
Araba doymadı herhalde.
Araba doymadım diyor abisine.
Hı. Sen yiyorsun, arabaya mı gidiyor? Su iç, su iç. Bol bol su iç, bol bol.
Ben yiyorum, arabaya gidiyor. Su içiyorum, su da arabaya gidiyor. Köfte de arabaya gidiyor.
Hı.
Ekmek de arabaya gidiyor.
Hı. Evet.
Sen beni çok seviyor musun oğlum?
Evet.
Sana bugün ne pişireceğim biliyor musun? Senin sevdiğin yemeği.
O ne?
Koreli makarna. Evet. Oğlum çok sever değil mi Koreli makarnayı?
Hem de patatesli bir şarkı.
Hı.
Benim yediğim acılı arabaya gidiyor.
Hı.
Ben doydum ya. Acı boğdu.
Ne yaptın?
Boğdu acı.